OHAL bölgesi ilan edilen depremden etkilenen bölgeler için alınan yeni kararlar resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazetede yayımlanan bu kararlara göre ailesi veya kendisi deprem bölgesinde ikamet eden devlet üniversitesi öğrencilerinin bahar dönemi katkı paylarını devlet ödeyecek. Katkı payını ödemiş öğrencilere üniversiteler paralarını iade edecek. Dernekler ve yabancı sivil toplum kuruluşları da tüzüklerindeki kuruluş amacı ve çalışma koşullarına bakmaksızın depreme ilişkin faaliyette bulunabilecek.
Var mı Adana Mersin?
Karara göre OHAL ilan edilen illerde yerleşik kişilerin araç muayene süreleri de 6 ay ertelendi.